Rockefeller, dünyanın gelmiş geçmiş en zengin ailelerinden bir tanesi. Politikada senatör ve başkanlar, ekonomide petrol şirketleri ve sayısız gayrimenkul zenginlikleriyle dünya çapında neredeyse her alanda güçlü olan bir aileden bahsediyorum. Peki bu devasa gücün asıl kaynağı ve başlama noktası neydi? Gelin ona bakalım. bin dokuz yüz otuz dokuzda dünyaya gelen John'un dört kardeşi ve bir de ablası vardı. Babası kendisini botanik fizikçi olarak tanımlıyor olsa da aslında bazı medikal ürünlerin seyyar satışıyla uğraşıyordu. Rockefeller ailesi kaldıkları yerde çok durmayan, bir nevi göçebe gibi sık sık yer değiştiren bir aileydi. John ailesinin bin sekiz yüz elli üçte Ohio'ya taşınmasından sonra orada liseye başlamış ve bunun dışında kendini muhasebe ve finansal alanlarda geliştirmek için bir kursa başlamıştı. John yeteneklerini çok iyi tanıyan ve kendini çok iyi ifade edebilen biriydi. Bu da onun hayatta başarıya ulaşmasındaki en büyük anahtarı olacaktı. on beşli yaşlarında iki hayali vardı. Birincisi yüz bin dolar kazanmak, diğeri ise yüz yaşına kadar yaşamaktı. John lise mezuniyetinden sonra aracı bir firmada muhasebeci olarak işe başlamıştı. Saatlerce çalışarak kendisini diğer çalışanlara nazaran daha hızlı geliştiren John, özellikle lojistik maliyetleri konusunda ustalaşmıştı ki bu da onun kariyerindeki en değerli yetkinliklerinden biri olacaktı. bin sekiz yüz elli yedide kendi aracı firmasını kurmaya karar veren Rockefeller ve ortağı dört bin dolar sermaye ile yeni işlerine başlamıştı. Çeşitli yiyeceklerin satışına aracılık eden firmaları ilk yılında yaklaşık yarım milyon dolar ciro yapmıştı. Tabi burada Rockefeller'ın piyasadaki çevresi ve çalışkanlığının payı büyüktü. Ardından Amerikan İç Savaşı'nın patlak vermesiyle gıdaya olan talep artmış ve şirket gelirleri adeta uçuşa geçmişti. Fakat Rockefeller ailesinin asıl yükselişi daha başlamamıştı. bin sekiz yüz elli dokuzda yaşadıkları yere yalnızca yüz mil uzaklıktaki ilk Amerikan petrol kuyusu bulunmuştu. Petrol o dönem bugünkü kadar değerli değildi. Çünkü henüz benzinli araçlar bulunmamıştı. Yine de potansiyel kullanım alanı olarak dönemin ciddi ihtiyaçlarından biri olan gaz lambalarında kömürden üretilen gaz yağı, diğer adıyla kerosin kullanılıyordu. Yüksek maliyeti sebebiyle tam anlamıyla yaygınlaşamayan gaz lambaları petrolün kolay erişilebilir olmasıyla daha çok kullanılabilecekti. Ayrıca hem üretimi hem de kullanımını artırmak adına hükümet ham petrolde varil fiyatlarını artırmıştı. Tabi bu kararın ardından birçok sanayi şirketi bölgede rafineri tesisi kurma kararı almıştı. John da bu girişimcilerden biriydi. bin sekiz yüz altmış üç yılında riskli olduğunu düşünse de ortakları ve kendi kurduğu mühendis ekibiyle bu sektöre girmişti. Demir yollarının inşası işlenen petrolün dağıtımı ve satışı için oldukça önemliydi. Bu sebeple raylı sistemlerin tam olarak faaliyete geçmesini beklemişti. otuzdan fazla rafinerinin kurulduğu bölgede rekabet çok fazlaydı Fakat John bu yarışta birçok şirketin önüne geçmişti. Çoğu rafineri şirketi ham petrolün yüzde altmışını işleyebiliyordu. Geri kalanı ise nehir veya boş arazilere atılmak zorundaydı. John kurduğu ekibi sayesinde petrolden üretilebilen yeni madde ve malzemeleri de keşfederek atık oranını azaltmış ve iki yıl gibi bir sürede yetmiş iki bin beş yüz dolar net kar elde etmişti ki dönemin en çok kar eden rafineri şirketi olmuştu. Gelecek beş yılda dört rafineri şirketi satın alan Rockefeller sektörde daha büyük adımlara hazırlanıyordu. bin sekiz yüz yetmişte bağlı bulunduğu ortaklıktan ayrılarak kendi şirketini kurmuş ve kısa sürede Ohio'nun en büyük rafineri şirketi haline gelmişti. Her geçen gün daha çok hırslanan John, yaptığı gizli anlaşmalar ve satın almalarla birlikte bin sekiz yüz yetmiş iki yılında bölgedeki yirmi altı rafinerinin yirmi ikisini bünyesine katmıştı. Tabii ki bu durum sektörde tekel olmasına sebep olmuştu. Taşımacılık şirketlerinin fiyatlarından bayi satışlarına kadar tüm fiyatlandırmalar Rockefeller'ın belirlediği fiyatlamalar üzerinden ilerliyordu. bin sekiz yüz yetmişlerin sonuna doğru Amerika'nın petrol üretiminin yüzde doksanı Rockefeller tarafından gerçekleştiriliyordu. İşte bu nokta John Rockefeller'ın zirvede tek başına olduğu yıllardı. Fakat bin sekiz yüz yetmiş ile bin sekiz yüz seksen arasında sektörde şirketini tekelleştirmesi sebebiyle gerek basın gerekse de mahkemelerle yaşadığı problemler Rockefeller'ı oldukça zorlamıştı. Bunun yanında işlenen petrollerin dağıtımındaki en önemli parça olan demir yolları Rockefeller için büyük sorun olmaya başlamıştı. Başta fiyatları kontrol etme amacıyla iki büyük demiryolu şirketini birbirine düşman eden John, sonunda demiryollarının kendisine karşı birleşmesiyle fahiş taşımacılık maliyetleriyle karşılaşmış, bir nevi kendi kazdığı kuyuya yine kendisi düşmüştü. Buna karşın zarar etme pahasına ülkenin birçok noktasına boru hatları döşeten John Rockefeller uzun vadede yine kazanan taraf olmuştu. Demiryolları şirketlerinin hisseleri düşmüş ve sahipleri en sonunda şirketlerini Rockefeller'a satmak zorunda kalmışlardı. bin dokuz yüzlü yıllara gelindiğinde Avrupa'da ve Rusya'da bulunan petrol kuyularıyla birlikte dünyada rekabet artmış ve Rockefeller'ın egemenliği küçülmeye başlamıştı. bin dokuz yüz on bir yılında yasaları ihlal ettiği gerekçesiyle Rockefeller'ın liderliğindeki otuz iki şirketin oluşturduğu yatırım ortaklığı dağılmak zorunda kalmıştı. Bu şirketler arasında bugünün en büyük petrol kuruluşları da yer alıyordu. Ortaklığın bölünmesinin ardından hisselerin düşeceğini bekleyen iş dünyası şaşkındı. Çünkü hisselerde gözle görülür bir düşüş olmamıştı ve Rockefeller hanedanlığını parçalı da olsa devam ettirmeye kararlıydı. John Rockefeller tek başına sahip olduğu servetle Amerikan tarihinin gelmiş geçmiş en zengin insanı olarak biliniyor. bin dokuz yüz otuz yedi yılında vefat ettiğinde bugünün parasıyla üç yüz kırk milyar dolar servete sahipti. Şirketiyle yirmi bin petrol kuyusu ve yüz bin çalışana sahip olan dev petrol kralı bugünün en büyük enerji şirketlerinin kurucusu olarak da tanımlanıyor. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere, hoşça kalın.